Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kadir Geceniz mübarek olsun. Hayırlı kandiller diliyorum ve ardından Anneler Günü'nü kutluyorum herkesin. Allah sağlık, mutluluk, huzur versin ve şiirimle devam ediyorum.
Merhaba arkadaşlar. Anneler Gününüz kutlu olsun. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Şiirim biraz duygusal ama sizlerle paylaşmak istedim. Annen yok, kimsen yok. Annem benim yaşamda özgüvenimin temel kaynağı, köklerini teşkil ediyor. Annem hastalandı ve öldü diyorlar ama bir şeyler oldu. Kelime olarak bilmiyorum. Öldü ama hep içimde misafirliğe gitti. Bir gün sonra gelecek, iki gün sonra gelecek diye bakıyorum. 3 gün geçti, gelmedi. 4 gün geçti, gelmedi. 5 gün geçti, gelmedi. Ve bir gün dedim ki kendi kendime, ben annemi bir daha göremeyeceğim. Ben annemi bir daha göremeyeceğim. Annemi bir daha göremeyeceğim. Ben annemi bir daha göremeyeceğim. O zaman ölüm. Ölümün o zaman farkına vardım. Bir daha göremeyeceğim. Ve kaçtım. Mezarının başına gittim ve orada toprağın altında annem. Ve orada kala kaldım. Annemi bir daha göremeyeceğim. Annem öldü. Eve geldim, babama bakıyorum. Diyorum Allah'ım inşallah babam ölmez. Öğrendim artık. Demek ki ölünebiliyor. Ve o gün kendimce bir şey düşündüm. Tabii babamın da kendince özgü bir sürü sorunları var, sıkıntıları var. 4 yaşından beri babasız büyümüş. Öyle bir durumda. Ve bir gün bir şey yapmıştım. Niye böyle yapıyorsun? Bağırırım dedi. Bağırdı. Ve ben öyle kala kaldım. Ve enteresan bir şekilde çocuk aklımla şuna karar vermiştim.
Annen yok, kimsen yok. Ve böyle bir kararı verdiğimi yıllar sonra anladım. Annen yok, kimsen yok. Annen yok, kimsen yok. Anneler Gününüz kutlu olsun. Dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum.